Bir ay önce, yaklaşık bir, bir buçuk ay önce burada Yaşam Kadın Kuaför Salonumuzu açmıştık. Şimdi de yine Yaşam Erkek Berber Salonumuzu açacağız. Burada sadece tabii ki ihtiyaç sahibi erkeklere burası hizmet edecek. Bu bağlamda bu kapılar sadece yardıma muhtaç kişilere açılacak. Peki buraya gelemeyenlere ne olacak? Bizler de evlere gideceğiz. Berberlerimizi alacağız yanımıza, evlere gideceğiz. Evlerde saçı, sakalı, tıraşı yapılacak. İnsan şöyle, kadın ve erkek sizlere hepinize soruyorum. Şöyle kendinize bakım yaptığınız zaman kendinize daha şöyle bir, bir güzel bakmıyor musunuz aynanın karşısında? İşte biz de bu Ramazan Bayramı öncesi böyle bir projeyi burada açmaktan gerçekten kıvançlıyız, mutluyuz. Hayatta küçük dokunuşlar büyük umutlar doğurur, büyük bir moral motivasyon kaynağıdır. Ve insanın kendine olan güveni bir kere daha tazelenmiş oluyor. Sosyal belediyecilik amacı her vatandaşımızın hayatına küçük dokunuşlar, büyük dokunuşlar yaparak özel hayatlarına da genel hayatlarına da katkı vermek, burada daha eşit yaşanabilir şehirleri oluşturmak adına gayretleri artırmaktır. Biz de göreve geldiğimiz andan itibaren ciddi anlamda sosyal belediyecilik hizmeti verdik. İnsana dokunmak kadar bu dünya üzerinde değerli olan bir şey yoktur. Sadece insan mı? Hayır, tabii ki hayvana da dokunacağız. Çevre, bitki örtüsü, ağaçlar, yeşillikler hepsi bizim için kıymetli. İnsan olduğu her yere değer katacağız, güzelleştireceğiz. Bunları yaparken de bu gücü biz sizden alıyoruz. Sizler isteklerinizi, beklentilerinizi bize iletiyorsunuz. Bizler de bu anlamda çalışıyoruz.